Doldurarak çoğaltmayı göreceğiz. Her uygulamanın örneğini size hazır vermeyip sıfırdan çiziyorum. Çünkü hani özel bir şey olmadığını görün veya sizden önce özel bir ilişki yakalamadığımı görün diye. Ama bilmiyorum faydası oluyor mu. Şimdi bu deliği açtım. Select'le bunu seçtim. Komuta girdikten sonra seçebilirsiniz. Fill pattern var bakın burada, doldurarak çoğaltma. Bastım. Bir lineer kenar seç, bir yön seç ki onun üstünde çalışayım diyor. Bu yönü seçtim. Bu yönü seçtiğimde katının bütün yüzeylerine bunu dolduruyor. Peki bu yönü seçtiğimde ne işe yarıyor bu yönü seçmek? Bakın ilk dokunduğum yön, ikinci dokunduğum yöne göre X, Y yerleşiyor. Ve siz X yönündeki boşluğu ayarlıyorsunuz. Mesela ben X yönünde 3'er milim boşlukla gitsinler istiyorum. Y yönünde ise spacing mesela 5 milim olsun. Margin dediyse şu dışarıdaki et kalınlığı, şu kesikli çizginin, onun da 3'e düşmesini istiyorum. Ve böylece gridli şekilde yerleştiriyorum. Ya da offset diyebilirsiniz. Offset de dağınık bir şekilde olarak bundan öteleyerek gider. İki dizilim tipinde kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ve OK dediğinizde doldurarak çoğaltmış olursunuz. O yüzey eğik bir yüzey de olabilir. Yani yüzeyin sınırları içerisinde kenarlardan pay bırakarak dolduruyor, unutmayın. Mesela bir spline'dan katı yapın, ona bir de doldurmayı deneyin. Bakın ne olacak.